Unutkanlık bir insanın başına gelebilecek en büyük afetlerden bir tanesidir. Ulemamız unutkanlığa sebebiyet veren şeyleri yirmi dokuz madde olarak kitaplarına yazmışlar. Fakat biz bunlardan on tanesini sizinle paylaşalım. Bunların başında yeşil havuç geliyor birinci maddede. Yeşil havuç unutkanlığa sebebiyet veriyor. iki. Ekşi ve ham elma. üç. Fare artığı olan yemeği yemek veya içtiği sudan içmek. Dördüncüsü durgun suya bevletmek. beş. Evi bez ile süpürmek. altı. Mezar taşlarını okumak, yani kabristanlara girdiğiniz zaman da o mezar taşlarını okumak unutkanlığa sebebiyet veriyor. yedi. Cünüp iken efendim yemek içmek, gusül abdesti almadan önce. sekiz. Enseden hacamat yaptırmak yine unutkanlığa sebebiyet veren şeylerdendir. Dokuzuncusu ise hangi surette olursa olsun avret mahalline bakmak unutkanlığa neden oluyor arkadaşlar. Uzak durmak lazım, Allah korusun. Ve onuncusu ise balgam yapıcı şeyler. Özellikle hafızanın güçlenmesi için de e, balgam sökücü şeylerin yenmesi yine kitaplarda tavsiye edilen şeylerdendir. Allah-u Teala bu unutma afetinden cümlemizi korusun, muhafaza etsin. Keskin zeka, ulum nafia, ahlak hamide ikram eylesin güzel kardeşlerim.